Kaldırımlarda herhangi bir işgalimiz olmasın. Motordur, tabeladır, bunların hepsi yasaktır. Kaldırımlar vatandaşlarımıza ait. Kendi sınırımız içerisinde kalırsak, şu seviyede kalırsa gayet uygun olur. Bugünlük sadece uyarı yapıyoruz. Herhangi bir işgalimiz olmasın. Aksi halde cezai işlem uygulanır. Kolay gelsin, iyi günler. Ufak birkaç tane noksanızı gördük.
Biz de temizlik temizlik yapıyorduk oraya.
Arkadaşlara söyledik onu. Yol kenarında e, bulunan duba olur, motorlarımız olur. Bunların kaldırılması için gerekli uyarıları yapıyoruz. Aksi halde Kabahatler Kanunu üzerinden işlem uygulanır. Bilginiz olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Manavgat Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak cadde ve sokaklarımızda işgal denetimine çıkmış bulunmaktayız. Cadde ve sokaklarımızın vatandaşlarımız tarafından daha düzenli, daha güzel kullanılabilmesi için denetimlerimiz ara vermeden devam etmektedir.